Hakim Ata'nın hayatı hakkındaki bilgiler, yazarı bilinmeyen Hakim Ata Kitabı adlı menakıbnameye dayanmaktadır. Bu esere göre derse giderken arkadaşları gibi Kur'an-ı Kerim'i boynuna asmayıp başının üstünde taşıması Ahmed Yesevi'nin dikkatini çekmiş. Genç Süleyman'ın ailesi ve hocasının izni alarak onunla ilgilenmeye başlamıştır. Yani Ahmed Yesevi genç Süleyman'ın bu hareketinden dolayı takdir ediyor ve onu talebeliğe kabul ediyor. Hakim Ata büyüyünce irşad hizmetlerine devam ettiği Bakırgan'da, yani günümüzdeki Harizm'de vefat etmiştir. Günümüzün Kongrat şehrinin yakınlarında bulunan kabri ziyaret yerlerinden biridir. Hakim Ata'nın Muhammed Hace, Asgar Hace ve Hubbi Hace adlı üç oğlu olmuştur. Orta Asya Türkleri tarafından çok ziyaret edilen Hubbi Hace hakkında Hakim Ata kitabında nakledilen bilgi ve menkıbeler Hikaye-i Hubbi Hace adıyla ayrı bir risale haline getirilmiştir. Hakim Ata murşidi kadar olmasa da söylediği hikmetlerle İslam dinine yeni ısınan Türklerin dini ahlaki anlayışlarının ilk mimarlarından biri sayılır. Hakim Ata'nın halk diliyle söylediği hikmetler, Türkleri dini ahlaki konularda aydınlatmış, Allah ve peygamber sevgisini aşılamıştır. Yazılı edebiyatın olduğu kadar sözlü edebiyatın da ortak malı olan bu eserlerin çok defa değişik yerlerde kültür seviyesi farklı kişilerce istinsa edilmesi, bu hikmetlerin, yani Hakim Ata hikmetlerin arasındaki nüsha farklarını çoğaltmıştır. Süleyman Hakim Ata'nın Orta Asya'da çok yaygın olan eserleri şunlardır. Bakırgan Kitabı, Ahmed Yesevi'nin Divan Hikmeti gibi çeşitli zamanlarda yaşamış değişik şairlere ait sufiyane şiirler ve ilahiler mecmuasıdır. Ahir Zaman Kitabı, bir de Kıyametname adıyla da bilinen ve kıyamet alametlerinden bahseden bu küçük eserde Hazreti Peygamber'in ümmetinin günahlarını affettirmek için yalvarıp yakarması canlı bir şekilde tasvir edilmiştir. Örneğin Zamana ahir bo'lsa neler bolg'ay, olimlar chag'ir ichib zino qilg'ay, dunyoga turlik turlik balo to'lg'ay, andin ortiq taqi ajab kunlari bor. Açıklaması: ahir zamanda neler neler olur. Alimler içki içer, zina ederler. Dünya türlü türlü belalarla dolup taşar. Ondan sonra daha çok acayip günler gelecektir. Şair, eserdeki olayların tasvirine, canlandırılmasına bakıldığında şairin zengin bir manevi ilham gücüne sahip olduğunu görebiliriz. Hazreti Peygamber'in ümmetinin günahlarını affettirmek için durmadan didinmesi, Allah'ın Müslümanlara cenneti vaat ettikten sonra insanların ferahlık duyması canlı tasvirlerle dile getirilmiştir. Deccal'ın, Dabbetul Arz'ın ortaya çıkması, Hazreti Adem'le Hazreti Muhammed'in oğul baba olarak bir araya gelmeleri ve Hazreti Peygamber'in kıyamette ümmetinin günahlarını affettirmek için yalvarıp yakarması bu eserde konu edilmektedir. Hazreti Meryem kitabı. Hazreti Meryem'in vefatını destan üslubuyla, yani kıssa üslubuyla anlatan sekiz sayfalık eserin en mühim özelliği cehri zikir yapan tarikat mensuplarınca koro halinde okumasıdır. Mevlam ani özdürdü, halayıktın ayırdı, Hak rahmetin bilgürdü, İncil ata kıldı ya. Talak berdi dünyağa, köngül berdi ukbağa, taat kıldı Mevlağa, tunlar uyğaq erdi ya. Yani Cenab-ı Hak Mevlam İsa Aleyhisselam'ı temiz olarak yarattı. Halktan ayırarak onu halvete çekti. Ona rahmetini nasip eyledi. Ve ona İncil ata eyledi. İsa Aleyhisselam dünyayı boşadı, ahirete gönül verdi. Mevla'ya taat ibadet etti. Geceleri uyanık olarak geçirdi, diyor Hakim Ata.
Meryem erdi anası, hiç yok erdi atası, enbiyalar öyesi, nurdun bo'lmiş dedi ya. Qayu elga ol kirsa, tu'ma ko'zsizni ko'rsa, turib duolar qilsa, ko'zlik bo'lur erdi ya. Açıklaması şöyle: onun anası Hazreti Meryem idi. Babası hiç yoktu. O enbiyaların sahibiydi. O nurdan yaratılmıştı. Hangi yere o giderse, doğma körleri görse, durup dualar etse onların gözleri açılırdı. Evet, burada Hakim Ata Süleyman Bakırgan İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden de bahsetmektedir.